Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Bir saniye arkadaşlar, şu anda seviye atladım. Özel dünya oluşturuldu. 18. seviyeye girdim. Arkadaşlar 18. seviyeye girdim. Arkadaşlar saat aldım şu anda. Aslında böyle bir video çekmeyecektim. Yok artık, bir saniye, ben hemen bir arkadaşlar şuralara bir bakacağım. Yok artık arkadaşlar, artık 18. seviyeye vardım. Yok artık. Arkadaşlar birden dünya özel dünya oldu ve arkadaşlar bana bu şekilde bir saat geldi. 18. seviye oldum. Şurayı bir açacağım hemen arkadaşlar. Neyse. Neyse, konumuz bu değildi aslında, birden oldu. Neyse arkadaşlar, yeni bir parti uygulaması açıldı arkadaşlar. Ben bunu spoilerini yapmıştım. Hemen gireceğim arkadaşlar. Her tarafta parti var diye. Kendi partini oluştur diyor. Bakalım, kendi partimi oluştur diyeceğim. Tüm çevrimiçi arkadaşların davet edilecek. Davet gönder dedim. Davet parti başarıyla oluşturuldu dedi arkadaşlar. Hemen ben burayı okuyacağım parti düşkünleri için. PKXD evreninde bir parti oluştur veya arkadaşlarının partisine katıl. Cep telefondaki parti alanına eriş ve arkadaşlarını davet et. Yeni bir PKXD sakini. PKX Borg PKXD evrenine katıldı ama kim veya ne olduğu konusunda hiçbir fikri yok. Evrenin nasıl işlendiğini anlamasına yardımcı ol. PKXD'de seviye atla. Ev yaşam tarzı ve sadık dost meydan okumalarıyla puan toplayarak seviye atla. Tamamladığın her seviye için PKX Borg'un geçmişi aydınlatmaya yardımcı olacak hatırlarım. Neyse. Buraya geçelim. Arkadaşlar şu anda böyle bir şey açıldı. Şuraya bastım. Parti sonlandırılsın diyor. Hayır. Şuraya girdim. Şu anda arkadaşlar gerçekten çok değişik. Bakıyorum ama bir kere daha yapıyorum arkadaşlar ama ben buranın açılmasını bekleyeceğim birkaç dakika. Arkadaşlar bu açılmıyor nedense. Kendi partini oluştur diyorum. Tamamdır. Şu an arkadaşlar parti davet edildi. Şu anda evimde oyuncu mu var yani? Ben anlamadım. Şu anda arkadaşlar gerçekten çok değişik şeyler oluyor. Oo, glitch kostümü almış.
Arkadaşlar ben nasıl yapacağımı bilmiyorum. Eğer arkadaşlar siz biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Ben buraya giriyorum arkadaşlar, parti bölümüne. Kendi partini oluştur diyorum. Ama arkadaşlar bu şekilde bir yer açılıyor, hiçbir şey olmuyor. Buraya da tıkladığımda da parti sonlandırılsın diyor. Evet falan diyor. Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar ben. Aa! Arkadaşlar buraya bir şey olmuş. Şu anda parti diyor. Ha, burada arkadaşlar parti oluşturuyorsunuz falan. Burada bir yer gelmiş. Buraya tıklayınca oluyor. Başka bir yenilik var mıymış? Şuralara bir bakacağım. Bakıyorum. Bakıyorum arkadaşlar ama bir değişiklik yok. Arkadaşlar ben bu güncellemeden hiçbir şey anlamadım. Gerçekten de hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Buraya basıyorum. Kendi partini oluştur diyorum. Davet gönderiyorum. Ah! Bir şey oldu. Parti başarıyla oluşturuldu dedi. Ay. Arkadaşlar şu anda hiçbir şey olmadı. Yani çıkartmalara falan bakıyorum. Onlar da yok. Şimdi arkadaşlar ben videoyu artık sonlandıracağım çünkü yani birisi geldi şu an. Bir tane ters maske diye bir kız geldi arkadaşlar. Bir saniye, ben hemen buradan bir çıkıyorum. Şu anda dünyada.
Arkadaşım gördüm. Yaşıtım, devrem. Benim devrem emekli olmuş.
Arkadaşlar ben bu güncellemeden hiçbir şey anlamadım. Eğer siz biliyorsanız arkadaşlar yorumlara yazmayı sakın unutmuyorsunuz. Bu tarz güncelleme, inceleme videolarının devam istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.